Merhaba arkadaşlar, puanlama videosuna hoş geldiniz.
Mor Fanta. İçenler bilirdi.
Evet.
Tadı neye benziyor? İkimiz de yani Twister'a benzettik.
Evet, çok kokusu hele var ya bu arada, kokusu tam. Şunu deneyeceğiz, hiç yemedik.
Ha, hiç yemedik.
Arkadaşlar bunları deniyoruz.
Dil boyayan şekere benzemiyor mu? Biz mor Fanta'ya ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Sen?
Ben 10. 10.
Çok gazlı ya, ben gazlı içecekler içemiyorum.
Bunun tadına bakıyoruz.
Diline sürsene. Yeşil oluyor.
Buna 10 üzerinden 8.
10 üzerinden 9. Sevdim ben.
Siz bunları denediyseniz yorumlara yazın.
10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Isırdım.
Neyse hemen şunu koyayım. Arkadaşlar.
Sanki patos bir kere yemiştim. Patlatacağım. Ver bir tane.
Onu.
Çocuğun saçları havaya uçtu. <laughs> Şurası böyle çıksaydı var ya, of.
Sen hiç denemedin değil mi?
Sanki denemiştim ama denememiştim galiba.
Bakıyorum. Bakın böyle.
Sen ilk önce ver.
Kokusu. Noodle. Evet, noodle. Tam tat alamadım.
Noodle ama acılı noodle'a benzemiyor mu?
Evet, çok benziyor.
10 üzerinden 9.
Ben 10. Bu da hep 9 veriyor onun üzerinden. Neyse. Şimdilik videomuzdan bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Belki başka bir... Dur dur. Fantaları da gösterek mi?
Gösterin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Getirsene Fanta'yı be.
Feyza.
Göstereceğiz.
Dur.
O zamana kadar ben de şundan bir ısırık alayım.
Isko. Bakın.
Bu arada Feyza hoş geldi. Bu.
Fanta.
Bu Fanta.
Dur uzaktan. Bak gizemli tat. Biz buna 10 üzerinden 10 veriyorum ben buna.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.